Merhaba, bugün sizlere tevkifat tanımı nasıl yapılır, satış faturası keserken tevkifatı nasıl kullanırız bunu anlatacağım. Öncelikle tanımlamayı göstereceğim. Tanımlamalar, stok, tevkifatlara tıklıyorum. Bu ekranda daha önce oluşturduğum tevkifat tanımları mevcut. Yeni ekle dediğimde yeni bir tevkifat oranını girmemi sağlıyor. Öncelikle buradan kodunu seçelim. altı yüz üç. altı yüz üç kodun tevkifat oranı yetmiş, yani yedi bölü on. Tamam dedim ve şu anda altı yüz üç tevkifat oranım oluştu. Şimdi satış, fatura diyelim. Yeni ekle diyelim. Carimi seçiyorum. Yeni ekle deyip stoğumu seçeceğim. Şimdi ise tevkifat oranımı seçiyorum buradan. Kendisi tevkifat tutar miktarını burada hesaplıyor. E, tevkifat oranım burada eğer çıkmıyorsa H butonundan onu aktif hale getirebilirim. Şöyle ki buna şu anda tevkifat oranım benim ekranda gözükmeyecek halde. Buna bastığımda, yani burası siyah olduğunda ise görünür halde olacaktır. Eğer sizin ekranınızda çıkmıyorsa bu H butonundan düzenlemesini yapabilirsiniz. Kaydet dediğimde şu anda tevkifat oranlı bir fatura kesmiş bulunmaktayım.